Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber hiçbir oyun oynamayacağım. Sadece Trabzonspor Galatasaray maçının özetini yapacağım. Sizinle beraber tartışırız, bir şeyler olur. Yani güzel bir ee, video.
Mücadele başladı değerli
Video olur. Şimdi ee, önce like atıyorsunuz. Sonra abone oluyorsunuz. Sonra da bildirimleri tümünü açıyorsunuz ki ben videolarımdan, maç özetlerinden şey yapın arkadaşlarım.
izleyiciler, bir kez daha gelen desteğe geldi. Nwakaeme içeri kat etti.
Önce Nwakaeme, bakın Nwakaeme burada vurdum.
Nwakaeme Mertens. Mertens'in ortası geldi.
Burada da Uğurcan, burada da Uğurcan Çakır'ı kurtardım.
Uğurcan Çakır aldı topu.
Bir şey demiyorum onlara.
Yunus ceza sahasına doğru attı. Mertens'in Uğurcan'a doğru döndü. Riskli bir pas. Sara da taşıdı topu. Verdi pasını. Şut savunmaya
Bak bu da güzel şuttu. Galatasaray'lara şey yapıyorum ama bu da güzel şuttu. Hiçbir şey yapmıyorum Galatasaray'lara. Sadece çok güzel şut çektim. Ama defanslarımız iyiydi.
çarptı dışarı. Sahasını zorluyor. Baktı içeriye, yerden nefis pas.
Bakın.
Mertens ve gol!
Bunu konuşmak istiyorum işte.
Dries Mertens!
Dur arkadaşlar. Şimdi şunu konuşmak istiyorum sizlerle beraber.
Sahasını zorluyor. Baktı içeriye, yerden nefis pas. Mertens ve gol!
Uğurcan Çakır bunu nasıl yiyor? Abi Uğurcan Çakır bunu nasıl yiyor ben anlamadım. Şu koltuk altından geçiyor. Uğurcan Çakır'ın bu topu yemesi gerçekten, gerçekten, gerçekten çok şaşırtıcı. Neyse.
Dries Mertens!
Uğurcan'a bir şey demeyeceğim çünkü çok güzel şutlar kurtardı. Uğurcan'a şu anda bir şey diyemiyorum. Ee, zaten hiçbir şey geldi demedim ama onu kurtarabilirdi bence. İşte burada Galatasaray seksen yok. Ee, yedinci dakikada sekseninci ay sekizinci dakikada golü buldu. bir sıfır yaptı.
Galatasaray öne geçiyor. Trabzonspor karşısında. Nefis bir asist Yunus Akgün'den. Savunmanın arkasına sarkan
Çok güzel. Bakın çok güzel bir asist. Çok güzel bir Yunus'tan efsane bir asist. Burada Galatasaray'lar şey yapıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Teşekkür ediyorum. Ay, teşekkür etmeyeyim, o kadar da değil ama. Yani çok güzel bir pas. Tebrik ediyorum.
Mertens'e harika bir pas attı. Mertens de plase ile taşını bulamadı geriye. Mendy aldı.
Bakın.
Mendy vurdu son anda Muslera.
Burada bakın burada Galatasaraylılar. Bakın <laughs> sizin kaleciniz ne? Abi şu pozisyonu göremezsin ya. Şu şu pozisyonu görüyor musunuz arkadaşlar? Şu pozisyonu görüyor musunuz?
Mendy ile yaklaştı beraberliğe Trabzonspor.
Yani
Muslera.
ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Muslera kötü bir kalecilerdim ama şimdi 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 kurtarışlarından sonra şimdi kurtarışlarından sonra hiçbir şey anlamadım.
Ha Yusuf Alp ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, Yusuf Alp'e bir şey söyleyip geldim. Bu işte bu pozisyonda gol mü olmuştu? Evet, gol olmuştu.
Beraberlik arayışı Trabzonspor'da.
Gol olmuştu.
Orta geldi. Kafa mücadelesi çevirdi ortaya.
Yok.
Gelişine bir şut. Savunmaya çarptı, dışarı gitti.
Bunlarda, bunlarda gol olmamıştı.
Simon Banza ile etkili geldi Trabzonspor. Edin Visca'nın pası işte. Gelişine böyle vurdu Banza. Pozisyonu buldu. Sağ kanada doğru döndü. Edin Visca çevirdi ortaya Muslera.
İşte yok bu değil.
Trabzon köşe vuruşunu kullanma hazırlığında.
Ya burada. Burada.
Orta geldi.
Yok burada değil.
Nwakaeme kafayı. Şalay'ın koşusu var. Onun önüne attı.
Arkadaşlar burada Salah'ın koşusu çok güzel. Önüne atışı çok güzel. Burada Galatasaray'ın top kurması efsane. Yani ben ona bir şey demiyorum. Ben ona bir şey demiyorum abi. Ben ona hiçbir şey demi diyemiyorum. Demiyorum da ama ne bileyim çok güzel ya. Neyse devam edelim. Ben bu durdum böyle. Şu pozisyona baka kaldım.
Şalay ceza sahası içinde. Muhammed Can baktı içeriye. Ortayı yaptı. Kafa gol.
İşte burada arkadaşlar, işte burada golü bulduk ama nasıl golü bulduk? Hemen bir geri alalım.
Şalay ceza sahası içinde. Muhammed Can
Bakın. Tam şu Muhammed Can şurada vuruyor. Yani vuruyor. Topu açıyor.
baktı içeriye. Orta
Ozan Tufan eskiden Fenerbahçe'de oynuyordu. Fenerli koyu Fenerli bir şey Trabzonspor'a gelmesi ve burada gol atması, iki sezon gol atması çok şaşırtıcı. İlkin gol atması çok şaşırtıcı.
yaptı. Kafa gol.
Ben çok şaşırdım. Ozan Tufan'ın atmasını çok şaşırdım.
Ozan Tufan. Trabzonspor beraberliği yakalıyor.
Atmamıza değil.
Çok şık bir orta, çok şık bir kafa Ozan Tufan'dan.
Ozan Tufan'ın atmasını şaşırdım.
Trabzonspor skoru bir bire getirdi. Ozan Tufan'ın ilk golü Trabzonspor'da. İşte böyle çıktı hücuma. Mertens ortayı yaptı. Kafa vuruşu dışarı gitti top.
Burada işte bir Mertens kafa vuruşu çok iyiydi.
Bayrak da bu arada kalktı. Kaan Ayhan için offside kararı var değerli izleyiciler.
Kaan Ayhan güzel vurdu. Ona bir şey diyemem ama
Muhammed Can sert bir top geldi.
şu pozisyon bakın eski, dur bir dakika.
Muslera ikinci hamlede çok Yunus. Bak
Arkadaşlar şu pozisyon Muslera, bakın Muslera Muslera diyorum. Arkadaşlar Muslera o şutu nasıl çıkardı? Hayır arkadaşlar, o şut çıkardığını gördük de o topu nasıl tuttu?
Ben anlam veremiyorum. O kadar çok sert vurdu ki. Top ışık hızından daha çok gitti ama Muslera onu tutmaya başardı.
Can, sert bir top geldi.
E sonra bakın sonra Muslera aldı. Sonra bir daha düşürdü. E Muhammed Çam da oradan vurdu. Muslera yine kurtardı. Anlam veremiyorum gerçekten. Anlam veremiyorum. Neyse devam edelim. Ne yapabiliriz ki?
Muslera ikinci hamlede çok tehlikeli. Yunus Nwakaeme'den sıyrıldı. Kaleye baktı. Yunus!
Arkadaşlar az önce Yunus asist yapmamış mıydı? Yapmıştı arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor Yunus? Abi çıldıracağım lan ya. Yunus nasıl bir şey yapıyor ya? Bakın. Bakın.
Yunus!
Bakın.
Müthiş gol!
Bakın. Bakın. Bakın abi Uğurcan'a bak ya.
Yine asist, yine gol.
Uğur, Uğur, Uğurcan çıkaramazdı.
İki hafta
Ona bir şey demiyorum. Yunus efsane vurdu arkadaşlar. Ben de bizde vuran sadece Nwakaeme, Muhammed Can ve Banza vardır. Ama sizde çok kişi var. Osimhen, Icardi, sonra hmm, Ziyech gibi şeyler. Ama Yunus'un atacağını hiç beklemiyordum. Ama hatta adam hem asist hem de gol kararını yaptı.
üst üste parlamaya devam ediyor. Yunus Akgün'ün yıldızı.
Adam gerçekten gerçekten bakın çalımı, çekişi, şutu, Lionel Messi aynı spiker gibi Lionel Messi.
Galatasaray
Lionel Messi gibi attı adam. Vallahi billahi.
bir kez daha önde, müthiş bir gol. Yunus Akgün. Galatasaray iki bir önde. Keza yükseltti. Visca almaya çalıştı.
İşte burada Ozan burada Ozan çok oldu.
Ozan sol ayağıyla vurdu. Üstten dışarı gitti top ayağına.
Korner kullandık arkadaşlar işte.
Mertens'in ortası. Torreira dokunamadı. Nwakaeme bıraktı. Mahero yükseltti topu. Şimdi Sarı aldı. Sarı'nın pası.
Arkadaşlar burası çok güzel bir bölüm çünkü burasında e, çok güzel. Yani çok güzel asistler yapıyor.
Şalay. Gol pozisyonu Uğurcan. Uğurcan. Köşeyi kapadı Uğurcan. Geçit vermedi Şalai'ye. Üçüncü gole yaklaştı. Yunus'la atak devam ediyor. Yunus'un ortası. Kafayı Serdar vurdu.
Orta gel. Kontrol etti döndü. Kerim. Şimdi Banza aldı tekrar. Banza vurdu gol. Simon Banza.
Arkadaşlar işte orada e, bir dakika sus bakayım sen. Tamam. Arkadaşlar orada işte şey oldu, bir şeyler oldu ama o top çıkmış mıydı bilmiyorum. Ee, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu videonun başka ya da başkadan sonra daha çok, bakın daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmamı lütfen yapın. Daha çok benim böyle tartışmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.